Bir fabrikada kalın ve ince olmak üzere iki çeşit inşaat demiri üretilmektedir. Aşağıda bu demir çeşitlerinin birer tanesinin kilogram cinsinden kütleleri verilmiştir. Üretilen bu demirler kütleleri toplamları eşit ve her birinde sadece aynı çeşit demirler bulunacak şekilde paketleniyormuş. on sekiz ton yük alabilen bir tıra bu paketlerden en çok on tanesi yüklenebilmektedir. Buna göre ince demir bulunan bir paketteki demir sayısı ile kalın demir bulunan bir paketteki demir sayısı arasındaki fark kaçtır diye soruluyor. Öncelikle soruda verilenlere baktığımız zaman kalın demirin bir tanesinin kütlesi otuz beş kilogram, ince demirin bir tanesinin kütlesi de yirmi beş kilogram ve bu demirler kütleleri toplamları eşit olacak ve her birinde de sadece aynı çeşit demir bulunacak şekilde paketleniyormuş. Yani aslında şu şekilde düşünebiliriz. Kalın demirler kendi arasında otuz beş otuz beş paketlenirken diğerleri de yirmi beş yirmi beş paketleniyormuş. Ve buradaki değerlerin de kütleleri birbirine eşit oluyormuş bir noktada. İşte bu noktayı bulmak için de otuz beş ile yirmi beşin en küçük ortak katına bakmamız lazım. Hadi bakalım, otuz beş ile yirmi beşi beşe bölerek başlatırsak yediye beş olacak. Daha fazla ortak böleni yok. O yüzden buradaki sayıları çarptığımız zaman ekok değerini elde ediyorduk. Yani ekok değerimiz yedi çarpı beş çarpı beş. Bu değeri de hesapladığımız zaman yedi kere beş otuz beş. otuz beşte de beşi çarptığımız zaman yüz yetmiş beş gelecektir. Yani yüz yetmiş beş kilogram olacakmış buradaki paketler. En az yüz yetmiş beş, yani yüz yetmiş beşin katları da olabilir. Peki bunu nasıl anlayacağız? Bunu anlayabilmek için de şuradaki bilgimizi kullanacağız. on sekiz ton yük alabilen bir tıra bu paketlerden en çok on tanesi yüklenebiliyormuş. Peki on sekiz ton alabiliyorsa önce bunu kilograma çevirerek başlayalım. on sekiz ton on sekiz bin kilogram yapacaktır. Ve bu tır bu paketlerden en çok on tanesini alabiliyorsa bir paketin kilogramını bulmak için de ona böleceğiz. Sıfırlar gidecek ve burada bin sekiz yüz kilogram olarak bulmuş olacağız. Yani buradaki paketin sınırı aslında bin sekiz yüz kilogrammış. O zaman yüz yetmiş beşin katlarını düşünelim. Bu katlar bin sekiz yüze eşit ya da küçük olabilir. Şimdi bu değeri bulmaya çalışacağız. Hangi değeri alırsa buradaki katı bin sekiz yüzden küçük olacaktır diyelim. Şimdi K'nin alabileceği değerlere baktığımız zaman eğer biz buraya on değerini verirsek bin yedi yüz elli olur. Yani bin yedi yüz elli de bin sekiz yüzden küçük. on bir olursa geçeceği için demek ki burada on değerini alabilir. Yani aslında bin yedi yedi yüz elli kilogrammış her bir paketin ağırlığı diyebiliriz. Peki burada bize kaç tane olduğu soruluyor. Yani arasındaki farkın kaç tane olduğu soruluyor. Bunu bulmak için de şu şekilde bir yöntemimiz vardı. Onu hatırlayalım. Buradaki yüz yetmiş beş olarak bulduğumuz kilograma baktığımız zaman buradaki bize sayıları veren kısımlar çaprazlı olarak eşleştirdiğimiz kısımlardı. Yani otuz beş kilogramlık demirlerden aslında beş paket, diğerinden de yedi paket yapıldığını söyleyebiliyoruz yüz yetmiş beş kilogram için. Biz bin yedi yüz elli kilogram olarak bulduğumuz için yani on katını almamız yeterli olacaktır. O zaman toplamda şurası elli paket ve burası da yetmiş paket olacaktır. Bize ince demir bulunan paketlerdeki demir sayısıyla kalın demir bulunan paketlerdeki demir sayısının arasındaki fark istenmiş. Yani yetmişten elliyi çıkartmamız istenmiş. Biz de yetmişten elliyi çıkartırsak cevabı yirmi olarak bulacağız. Doğru cevap D seçeneği olacaktır.